Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura. Bükelim tüm kolları, kay kay yeni bir kat, burada geçerim iyi bir fark. Zoruna gidenin deli kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver geri topla, verdiğin değerin dili olsa, kalbim vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan ve de biliyorsan, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura. Bükerim tüm kolları, normale duracağım hayatım var senin istediğimi. Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin furrahva, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma, normale duracağım hayatım var senin istediğimi. Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin furrahma, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Solduğum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, ben olmazsam yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Solduğum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.